Malatya'da girişimci Engin Acar, Battalgazi ilçesi Hanım Çiftliği mahallesinde oluşturduğu sekiz yüz metrekarelik serada ayda altı ton istiridye mantarı üretimi yaparak kent ve ülke ekonomisine katkı sunuyor. altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri öncesinde Adıyaman'da mantar üretimine başlayan, daha sonra ise Malatya'da üretime devam eden Engin Acar, taleplere yetişemediğini kaydetti. Acar, günlük ortalama iki yüz iki yüz elli kilogram mantar üretimi yaptıklarını belirterek elde edilen ürünlerin kilogramını yüz on T L'den toptan satışa sunduklarını belirtti. Hedeflerinin günlük üretimi iki katına çıkarmak olduğunu ifade eden Acar, kurutmalık ürün içinse çalışmalarının sürdüğünü söyledi.
Yani bu fikir nasıl aklıma geldi? Yani ülkenin kalkınması için üretimin şart olduğunu düşünerekten hani bu şekilde bir fikirle yola çıktım. sekiz yüz metrekare sekiz bölümden oluşuyor. Her biri yüz metrekareden sekiz yüz metrekare yapıyor. Talepler doğrultusunda hani iç piyasada da satıyoruz. Dışarıya da satışlarımız oluyor. E, satışlar da gayet iyi yani bayağı ciddi bir talep var. Yani bu da mantar da zaten etle eşdeğer. Ha, bu durumda işte yani ciddi bir talep var. Günlük ortalama bir iki yüz iki yüz elli kilo üretim yapıyoruz. Parakende olayı yok. Biz hani toptan veriyoruz. Hani toptan dağıtımını yapıyoruz. Fiyatları biz e, toptan yüz on liradan satıyoruz.